Merhaba dostlar, bugün sizinle çok güzel bir videoda karşınızdayım. Team Fortress 2'de Kara Gül nasıl alınır adlı videomuzda. Bildiğiniz üzere geçenki videomuzda, yani daha ne anlatayım yani, koskoca avcılıklar hepsini kazandık. Bir sürü itemimiz oldu. Bugünkü videomuzda Kara Gül adlı bıçağı nasıl kazanacağımızı göstereceğim. Bunun için bir oyunun achievement'larını kazanmamız gerekiyor. Bu oyunda böyle direkt indirilmiyor tabii Steam'den. Kara Gül bıçağında sadece galiba şeyden alabiliyorsunuz diye biliyorum. Pazarda var mı emin bile değilim. Sadece oradan alabiliyorsunuz diye biliyorum. Şimdi bizim için ne gerekli? Zaten SAM biliyorsunuz. Yani kullandık. TunnelBear programı. IP değiştirme programı. Başka bir IP'ye bağlamak için. Şimdi öncelikle yine buradaki geçen video bakabilirsiniz nasıl indirdiğine. Yine söyleyeyim ama. Şu pembe butona basarak indiriyorsunuz. Size bir dosya veriyor. O dosyadaki şeyleri şöyle bir dosya içine atıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi diğeri TunnelBear. Bunu indirin, kurun. Ben kurdum. Şöyle duruyor. Şimdi yapmanız gereken önemli şeylerden biri. Başlayalım ne yapacağım. Tamam. Gördüğünüz gibi burada oyun yok. Steam'e giriyoruz. Steam. Ayarlar. Sonra buradan iletişim, özür dilerim. Nerede ya? Aynen, indirmeler. İndirmeler, indirme bölgesi Türkiye yerine yukarı çıkıyoruz. Ben Fransa'yı tercih ederim. Fransa Paris yapalım. Tamam deyin. Yeniden başlat deyin. Zaten girmesine gerek yok. Bu arada ben de kendim çekiyorum, söyleyeyim mi? Tamam, artık Fransa'ya bağlıyız. Bunu kapatın. Şimdi gereken program. Şimdi açıyoruz TunnelBear'ı. Hadi çıkış yapalım. Sizinle çıkış yapalım. Evet, gördüğünüz gibi program burada. Şimdi buna 10 yapıyoruz. Program biraz tuhaf. Özür dilerim. Ha, niye açamadım? Açsana şunu aç. Aynen. Şuradan Fransa'yı seçin. Bekleyin, bağlanıyor. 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 Koskoca Fransa'ya bağlısınız. Böyle zart diye bağlanacak hali yok. Tamam, bağlandı. <laughs> Gördüğünüz gibi Fransa'yı. Şimdi hesaptan ekleyin. Şunu alın, kopyalayın. Hesabınızdan çıkın. Gerekiyor yoksa olmuyor.
Gördüğünüz gibi Ava. Ava oyunu. Şimdi aşağı iniyoruz. Oyun oyna diyoruz. Evet, Steam yüklü. Uygulamaya başlat. Bekleyin, Steam açılacak şimdi. Özür dilerim. Oyun bende yüklü olduğu için, kendi Steam hesabımı kullandığım için öyle oldu. Steam'e gireyim. Hemen. Kütüphane. Gördüğünüz gibi Ava çalışıyor diyor. Ama hiç başarımız yok. Bu arada şey göstereyim. Ava'yı kapatayım. Özür dilerim. Bakın hala havada inmiyor ya. Gördüğünüz gibi şey yok. Karagül yok. Hatta isterseniz arayabilirim. Gördüğünüz gibi karayla ilgili hiçbir şey yok. Şimdi yine zaten artık biliyorsunuzdur. Alalım kardeşim şöyle. Sen biliyorsunuzdur. Sen Picker'ı açıyoruz. Tamam diyoruz. Bekleyelim. Açıldı. Şimdi Ava giriyoruz. Tamam diyoruz yine. Her şeyi açın. Yine şu Unlock All Achievements yapıyoruz. Sonra Store diyoruz ve bam. Şu Melee Weapon işte bize gereken zaten şey. Başarım. Kapatabiliriz. Kapatın. Şimdi yine <laughs> tabii açamayacağım Team Fortress 2. O yüzden videoyu bir kesmek zorunda kalacağım. Gelirim birazdan. İnşallah gelirim. Ölmezsem. Evet beyler, gördüğünüz gibi yeni bir video bakıyoruz. Yeni eşyalarımız var. Ve Karagül. Evet. Karagül'ü aldık. Evet. Gördüğünüz gibi Karagül. Ha, setimizi dizdik. Tamam. Karagül <laughs> iki tarzı şey var. Gizemli ve gerçek aşk nedir abi ya. Ve Kilga. Karagül. Bak kırmızı hoşuma gidiyor. Evet beyler, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan beğenin. Sağ altta böyle abone ol resmi var. Onu yeni koydum zaten. Oraya tıklayın. Kanala abone olun. Ya da aşağıdan tıklayın direkt. Fark etmez. Abone olun, like atın, yorum atın, bir şeyler atın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bye. Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte TF2 oyununda eşya nasıl bedava eşya kazanacağınızı göstereceğim. Ama şu neden bu arada bu hesap benim değil söyleyeyim. Öylesine açtım. Şey göstermek için. Hiçbir eşyam olmadığı için. Benim hiçbir eşyam.